Öncelikle Google'a girip Quizizz yazıyoruz. İlk çıkan sayfaya tıklıyoruz. Burada Sign Up kısmından kayıt oluyoruz. Burada Google hesabımız varsa, Gmail hesabımız varsa buradan giriş yapacağız. Ben buradan yapıyorum. Otomatik olarak hesap oluşturacaktır. Oluşturduktan sonra burada iki çeşit kullanıyorum ben bunu. Bir ders amaçlı, bir de quiz amaçlı. Daha çok quiz amaçlı kelime öğretiyorum ben. Ders amaçlıysa belli bir şeyleri öğretmek için kullanıyorsunuz. Derse bir bakalım isterseniz. Ben bir ders oluşturacağım diyelim buradan. Burada önce dersin başlığını girdim. Daha sonra buradan mesela edebiyat dersi için literature'ı seçebilirim. Buradan herhangi bir tanesini seçseniz fark etmez ama burada şeyi seçiyorsunuz. Genelde education'ı seçersiniz. Eğitim kısmını. Burada derslerden bir tanesini seçip next diyoruz. Dedikten sonra burada başlığım, burada da alt kısmım, burada da bir sunumun başlığı gibi düşünün, baş resmi gibi düşünün. Bu görünüyor. Buradan resim ekleyebilirsiniz upload image kısmından. İsterseniz resmi kendi bilgisayarınızdan seçmek için buraya tıklarsınız. İsterseniz de şöyle yapabilirsiniz. Mesela ben bir tane işte kalem alacağım. Pencil clip art yazıyorum. Görseller diyorum. Buradan bir kalem resmini sağ tıklayıp resim adresini kopyala deyip buradan linki yapıştırdığımda da kendisi otomatikman geliyor. Hani bu daha rahatlık bir şey. Hani en azından bilgisayara indirmek yerine buraya gelip sağ tıklayıp resim adresini kopyala deyip tekrar buradan yapıştırıp şurada upload image kısmından yapıştırabilirsiniz buraya. Otomatikman kendi gelecektir. Buraya bir yazım işlemi yapılmıyor. Doğrudan buradan yazdığımızda otomatik olarak buraya yazılmış olacak. Genelde ben kelime öğretirken işte buraya mesela kalemin İngilizcesini yazarım ve okunuşunu yazarım. Daha sonra buraya da Türkçe anlamını yazarım ve bu şekilde slaytlar oluştururum. Buradan daha fazla slayt oluşturmak istersem burada seçeneklerim var. Öncelikle başlık ve alt yazılısı olan bu seçenek var. Ya da başlık ve maddeler halinde yazacaksam bu bullet seçeneği var. Başlık ve text yazacaksam sadece bir paragraf halinde bu var. Bunu seçebilirsiniz. Bir audio clip seçmek isterseniz bir audio görseli için maalesef audio'yu kaldırmıyor. Yani ses dosyasını kaldırmıyor. Bunun için ekstra özellik istiyor. Bu ücrete giriyor.
Onu erişemiyoruz ama pek kullanmıyorum. Resim var. Sadece resim görseli istiyorsanız. Ya da resim ve metnin bir arada olduğu bir görsel yapmak istiyorsanız aynı bunun gibi bunu seçebilirsiniz. Ya da bir görsel bir de maddeler halinde sıralanan nesneler yazmak için bunu kullanabilirsiniz. Artı bu burada başka ne yapabiliriz? Bu slayttan başka çoklu soru oluşturabiliriz. Bir tane soru oluşturalım mesela. Az önce öğrettiğim kalem ifadesini mesela ben pencil olarak yazacağım buraya. Ya da şöyle diyeyim. Mesela buraya ben resmini kopyalamıştım zaten. Yapıştırıyorum. Direkt kalem resmi gelecek buraya. Buraya pencil derim birinci seçeneğe. İkinci seçeneğe de sharpener derim. Sharpener da kalem tıraş. Buradan doğru olan seçeneği seçmem gerekiyor. Doğru olan seçenek pencil olduğu için bunu seçiyorum. İki seçenekli yapacağım. Bu istersen buradan üçüncü, dördüncü seçenekleri de yollayabilirim. Buradan cevap verme süresini genellikle 20 saniye yapıyorum ben. Bütün hepsi için 20 saniye olarak gelecektir. Çünkü buradan kopyalayabiliyorsunuz slaytı. 20 saniye olarak ayarladım. Ve sorum hazırlandı. Yani soru hazırlamak bu kadar basit aslında. İster medya kullanın, ister hareketli resim kullanın. Onu da kabul ediyor. Hareketli resmi göstereyim bir tane. Nasıl eklenecek? Pencil clip art yerine pencil GIF yazarım. Buradan hareketli bir resim görseli geldi. Bunun adresini kopyalıyorum. Resim adresini kopyala. Tekrar buradan resim kısmına, edit kısmına tıklıyorum. Delete diyorum bu resmi silmek için. Buraya o kopyaladığımı yapıştırıyorum. Bu sefer görselim hareketli görsel olarak geliyor. Buradan da pencil'ı seçtim. Doğru seçenek yine. Sharpener değil. Sharpener'ı yanlış seçenek olarak ilerletecek. Buraya da bir tane üçüncü seçenek ekleyelim. Mesela eraser diyelim. Silgi olsun. Silgi de yanlış olduğu için bunu seçtim. İkinci sorumu oluşturmak istiyorsam hiç buradan bir daha add slides deyip buraya basmama gerek yok artık. Çünkü zaten bir tane soru oluşturduğum için buradan aynı slide'ı kopyalayabilirim. Kopyaladıktan sonra buradan tekrar düzeltme işlemlerini yaparak ikinci sorumu oluşturabilirim. Oluşturalım. Buradan bu sefer de silgiyi seçelim. Eraser'ın görselliği hareketli olsun istiyorum. Bir tane GIF olsun. Böyle bir silgi resmi aldım. Kopyaladım resim adresini buraya yapıştırdım. Bu sefer de seçeneğim, doğru olan seçeneğim Eraser olacağı için Eraser'ı doğru seçenek olarak seçtim. Ve bu şekilde sorularımı oluşturuyorum kolay bir şekilde. Eğer isterseniz birden fazla doğru seçenek olacaksa checkbox seçeneği seçip birden fazla doğru olan seçenekleri seçebilirsiniz. Bazen mesela birden fazla doğru olan seçenek varsa buraları bu seçeneği yapmanızda fayda var.
Boşlukları doldurma var. Boşlukları doldurmada mesela ben şöyle yazabilirim. İşte she, şuraya boşluk yazarım. A girl. Buraya gelecek olan ifade hangisidir diye söylerim buraya. Burada doğru olan bu olması gerekiyor. She is a girl demesi lazım. Ya da alternatif olarak belki büyük yazar diye is yazdım buraya. Ya da işte böyle bu şekilde yazdım. Hani bu da doğru kabul etsin diye. Böyle süresini tekrar 40, 30 saniye olarak ayarladım. Buraya mesela doğru gelen ifadeyi bulabilir. Tekrar kopyalamak istersen burada, silmek istersen buradan silebilirim ya da buradan silebilirim. Çok basit. Bir oylama yapmak istiyorum. Oylamak için bu mavi olanı seçiyorum. Poll kısmını. Mavi olanda oylama sorusu soruyorsunuz. Doğru ya da yanlış cevabı olmadığı için hepsini doğru kabul edecektir. Mesela diyorum ki do you prefer traveling or cycling? İşte seyahat etmeyi mi, bisiklete binmeyi mi tercih edersin? Burada birinci seçeneğe traveling diyorum. İkinci seçeneğe cycling diyorum. Kendilerinin zevkine kalmış. Birden fazla seçeneği seçmek istiyorlarsa bunu tıklıyorum. Bunun da süresini buradan ayarlayabilirsiniz tekrar. Başka ne var? Açık uçlu sorular. Açık uçlu sorularda daima doğru olarak yanıtlanacağı için burada 3 dakika bir süre ya da işte 2 dakika bir süre verebilirsiniz. Burada bir açık uçlu soruyu sorayım. Mesela what do you do for a living? Ne iş yaparsınız yaşamak için gibi bir soru ya da ne iş yaparsınız sorusu. Bu soruyu sorduğumda artık öğrenciler kendi cevaplarını yazacaklar. Oradan biz yazdıklarını görebileceğiz. Bu da açık uçlu sorulardan bir örneğiydi. Ama tabii öğrenci yazdıktan sonra hepsini doğru olarak kabul edecektir. Ne yazarsa yazsın. Öyle bir sistemim var. En güzel özelliği Teleport Questions kısmı. Buradan ben kendi slaytıma istediğim herhangi bir başkasının hazırladığı slayttaki soruyu kopyalayabilirim. Mesela burada zamir nedir sorusunu ben eklemek istiyorum. Beğendim. Buradan add kısmından kendi slaytıma aktarabiliyorum. Bu çok güzel bir özellik. Diğer öğretmenlerin yaptığı bütün çalışmaları buradan arayıp oradan kendime ekleyebilirim. Tüm halka açık olanları. Başka? Daha sonra slaytım diyelim ki bitti. Bunu publish deyip yayınlamam lazım. Bitiriyorum. Yayınla diyorum. Buradan dili seçtim. Buradan sınıfı seçiyorum. Kaçıncı sınıf? Diyelim ki 9. sınıf. Herkese görünsün mü? Evet, herkese görünsün dersen bu. Bana görünmesini istiyorsan private ya da belli kişilerin görmesini istiyorsan bu şekilde e-maillerini yazıyorum buraya. Şimdi sadece ben herkesin görmesini istiyorum. O yüzden publish dedim. Ve kuruldu. Şimdi ben bunu görebilmek için nasıl çalıştığını burada preview kısmına tıklayıp görebilirim. Öğrenci girişi yaptım. Start dedim. Nasıl çalıştığına bakalım.
Buradan ilerliyorum. Bunun doğru seçeneği pencil'dı. Doğru olarak kabul etti. Buradan da eraser'dı. Öğrenciler bu şekilde görecekler. Buradan she is a girl'dı. Doğru olarak kabul etti. Burada herhangi bir seçeneği seçebiliyordum. Fark etmiyordu bu ankette. Buradan da cevap veriyorum. Ama buraya farklı bir şey de yazsam doğru olarak kabul edecek. Hepsi bittiğine göre bu şekilde görebilirsiniz cevapları. Peki öğrencileri nasıl ödevlendireceğiz? Öğrencileri nasıl ödevlendirebiliriz? Burada Assign Homework kısmı var. Ödev ver kısmı. Bir de canlı derste nasıl kullanacağız? Canlı derste buradan kullanacağız. Önce ödev vermeyi görelim. Ödev vermeye tıkladım. Buradan en sonki gönderebileceğim kısım 2 Şubat'a kadar zamanları var. 2 Şubat'a kadar işte saat 3'e kadar devam et diyorum. Daha sonra burada bana şu share link kısmından link verdi. Linke tıkladım, kopyaladım. Buradan kopyaladım. Bunu ben EBA'da paylaşacağım öğrencilere. Onlar EBA'daki linke şu şekilde girecekler. EBA'daki link bu olacak. Buna tıkladıklarında karşılarına böyle bir ekran gelecek. Buraya isim, soyisim ve numaralarını yazarlarsa, atıyorum işte bu şekilde benim okul numaramdı. Start deyip başlayacaklar. Ve puanlarını biz raporlar kısmında, şurada raporlar kısmı var. Raporlar kısmında buradan kaç kişinin katıldığını, kaç kişinin yüzde kaç doğru yaptığını, hangi soruda yanlış yaptığını hepsini görebileceğiz. Bu birinci ödevlendirme kısmıydı. İkinci olarak canlı derste nasıl kullanacağız? Bizle beraber gitmesini istiyoruz diyelim. Bunu canlı derste kullanırken öncelikle bunları öğrenelim mi? Slaytları katılımcının aygıtlarında görsün mü? Evet seçeneği olacak bu. Görecek çünkü. Bunu kapalı tutacağız çünkü rastgele isimler verecek öğrencilere. Biz rastgele isim yerine kendi isimlerini girmesini istediğimiz için bunu kapalı tutacağız. Burada zamanlayıcı kapatacağız. Zamanlayıcı istemiyoruz çünkü bizle beraber gitsin istiyoruz. Liderlik sıralamasını göstersin. Tabii ki cevapların yerlerini değiştirsin. Bu çok önemli. Bunu daima açık tutalım. Ve müzik de çalsın. Bunda da sıkıntı yok. Present diyoruz. Daha sonra biz burada bir tane link var. Şurada share link kısmı var. Buna tıklayacağız. Kopyalayacağız bunu. Bunu Zoom'daki chat kısmından yollayacağız.
öğrencilere. Onlar linke tıklayıp isimlerini aynı az önceki gibi girdiklerinde burada gelecekler zaten. Dersimizi buradan işleyebileceğiz. Zoom'la ekran paylaşımı yapıp buradan işleyebilirsiniz. Dersime kimse katılmadığı için başlatamıyorum. Dersime katılan olsaydı başlatacaktı. Share link kısmından tekrar söyleyeyim. Share link kısmından kopyalayıp Zoom'daki chat kısmından yapıştırıp öğrenciler giriş yapabiliyorlar. Telefonlarında Chrome tarayıcısı üzerinden giriş yapılabiliyor sadece. Bunun dışında canlı dersi de söyledim. Raporlar kısmında aynı zamanda bu raporları da inceleyebiliyorsunuz. Mesela ben geçen dönem ödev vermiştim. Geniş zamanla ilgili toplam 128 kere girilmiş. Bu aynı zamanda sözlü notu olarak geçti kendilerine. Mesela burada yaptıkları sonuçları görülüyor. Toplam kaç soru vardı burada? 24 tane soru vardı. 24 soruda 24 yapmış. %100 olan öğrenciler burada görünüyor zaten. %96 olarak görünen öğrenciler de var. Bu şekilde öğrencilere tek tek çalışmalarını görebiliyoruz. Hangileri nerede yanlış yapmış onları görebiliyoruz. Nerede hataları var onları görebiliyoruz. Daha sonradan kendilerini toparlama hakları da var. Mesela diyelim ki öğrenci ilk başta %20 ile başladı. Amacımız zaten hani konuyu öğretmek olduğu için tekrar girsin, tekrar denesin diye başarıyı arttıra arttıra %80, %90'a kadar çıkabiliyorlar. Bu da bizim için çok iyi bir şey. Yani benim için çok iyi. Hem tekrar etmiş oluyorlar, hem konuyu pekiştiriyorlar. Pratik yapıp kendi aralarında bir yarışa girmiş oluyorlar. Ve böylece kendi sözlü notlarını da arttırabiliyorlar. Buradan Explore kısmı var. Buradan başka quizleri arayabilirsiniz. Bakın burada matematikten daha çok örnekler var. Buradan sınıf oluşturabilirsiniz isterseniz. Ben oluşturmadım, gerek bulmadım. Buradan öğrenci ekleyebilirsiniz. Google Classroom'la eş çalışabiliyor. Ayarlar kısmında kendi hesaplarınızı ayarlayabilirsiniz. Burada şu anda Türkçe dil desteği yok ama yakında gelebilir. Evet. Profil kısmından şifrenizi ya da kendi profilinizde oluşturduğunuz slaytları görebilirsiniz. Çıkış yapmak için logout diyorsunuz. Hepsi bu. Teşekkür ederim.